Beni tek sıkıntıya sokabilecek şu an Andrev. Ona giderse, o- o- onun departmanına giderse konum.
Mustang mi?
Evet evet, o adam iyi sürüyor arabayı.
Bakacağız. Bir şekilde köprüde möprüde yapman lazım. Direkt başlangıçta iyi bir kaybettirmemiz lazım.
Hah, araç burada.
Sağda. Bırak bunu.
Ee, on dakikamız var. Arabayı kontrol edelim, alalım.
Tamam, bak etrafına iyice.
Ne durumdasın?
Aracı bulduk.
Arabanın yanında. Sen bakın, ben etrafa bakıyorum.
Ee, kapısı kilitli değildi bizimkinin. Bir bak.
Bizimkini kitle. Şöyle altın üstüne bir şeyler yapalım.
Tamam, burası boş gibi. Ben kapıyı kolluyorum buradan bir.
Dur dur, kapı aç- açık değil. Cameron aracı maymuncukluyorum.
Hemencikle hemencikle.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ben giriş çıkışlara bak.
Ananı sikeyim.
Aha. C J.
Maymuncuklayamadım.
Geldi.
Gel bin, çabuk bin.
Al beni.
Ananı sikeyim.
Geldi. Ne oldu lan? Soldakinden gir, soldakinden gir. Soldaki kapıdan gir. O neydi lan?
Bekle bekle bekle.
Aşağıdan geliyor. Oğlum bu ses ne? <laughs>
Çok hızlı geldi polis.
Geldi. Sağdaki kapıdan ineceksin. Bir giriş çıkış dedim. Tamam, çok iyi.
Görüşüm
Tamam, güzel. Dışarıdan mı geliyor ses? Evet. Bas bas bas.
Arabanın kullanımı çok zor ya.
Yok, düz yola çıkma önce.
Ogi.
Ogi arabayı aldık, peşimizde polis var. Direkt polis geldi.
Ogi maymuncu attık, polis katlı otoparkın dibindeymiş, zırt diye çıktı yukarı.
Ee, ne yapıyorsun?
Eee çıktık işte. S J fekledi, polisi çıktık.
Tamam. Tamam, çok iyi, çok iyi. Oradan devam abi.
S J ben kronometreyi açtım bu arada. Arabaya bindiğimizde açtım.
Mı?
ee, Telsizden patates diye bir komut geçerseniz telsizden çıkalım biz de, tamam mı?
Bindiğimizde açtım.
Bu safe Komutumuz olsun.
tamam. Yok, Yok ben, ben birkaç kere arda arda tuşuna basmaya çalışırım. Patates zor derim de. Baktım çok hızlı arda arda basıyorum ve konuşmuyorum, şey yaparsın. Çıkarsınız.
Tamam, tamam abi.
Kronometreyi say.
Telefonda açık, sen bak dediğinde bakacağım işte. Ya dur, açıp telefonu koyayım mı ön tarafa?
Ya sen koy işte, sürekli bana söyle saniyeyi, süreyi. Mikrofonu unuttuk. Neyse, yapacak bir şey yok. Patlarsak da patlayalım. Cameron, Sus zaten sonra, tamam mı?
Cameron duymuyorum lan.
Şu ee, şey arasana, her şey ev, arabanın her yerini kontrol et. Bir cihaz bulursan direkt kırat. Dediğimi yapsan. Bir şey o gün dediklerinden birkaçını atladık. Her şey, bir şey cihaz bulursan her şeyi kıralt. Abi çoktan
Bakayım, bakayım. Bunu sikeyim.
Ne buldun?
Küçük bir tane şey var. Çip gibi.
Kır, kırat. Tamam, en azından bunu hallettik.
Tamam.
Biraz acemice yaptık ya bu işi.
Devam mı?
Hı hı.
Oh.
Şimdi sağda arabadan ineceğim. Çok hızlı şekilde arabanın etrafını ara. Elini melini bir yerlere sok. Bagaja bak. Bir şeyler yap, dur.
G P S var diyorsun. Dur bekle bakayım.
Evet evet, onu halledelim hızlıca. Ee, burada çekeceğim sağa, ona göre. Acele et, hemen in.
Bak bakayım şurada belge falan var mı?
Bakıyorum.
Şu aralara bakıyorum. Bir şey var mı?
Sen bin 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 bin.
Hop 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 hop.
Bin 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 bin.
Bas.
Ah, başlıyoruz.
Geldi, arkamızda Mustang var.
Kaç kronometre?
Dur, göremiyorum şu an. Bekle azıcık. Sen kronometreyi siktir şu an, bunlardan kaçmaya bak.
Konum gidiyorum sürekli zaten.
Tamam. Ama bir yerde şey yapman lazım işte. Kaybettirmen lazım. Bir ekip bu arada farklı bir yere döndü. Bunun arkasında bir tane daha var. Önümüze önümüze çıkabilir, dikkat edin. Evet, önümüzde. Büyük ihtimalle.
Ya Mustang de zor bu arabayla.
G P S önünde bu arada da motora monte. Alet olmadan sökemem.
Buldun mu?
Yok yanımda. Buldum da sökemiyorum ama. Alet çantası tarzı bir şey lazım ona. Motora montelemişler.
Biraz kronometrede zaman geçsin şu an.
Bir yerde onu fakelemen lazım.
Şu kaza yapmamaya bakıyorum şu an. Fake'lemeye şey yapacağım.
Hız yap bakayım azıcık.
Ne yapayım?
Hız yap. Düz yolda.
Sıkıntı. Ya şu zaman e, kişinin söylediği zaman geçsin.
Tamam, beş dakika kaçırır.
Bizim elemanın söylediği zaman geçsin. Sen bana söyle. elli üç benzin. Aa!
Tamam.
Kötü oldum bir. Nasıl oldu bu amına koyayım?
Ne durumdasınız?
Mustang dibimizde.
Crash yiyecektim az daha.
<laughs> Başka ekip aracı göremiyorum bu arada.
İşte ama en sağlam var arkamızda.
Evet. Hop, duyuyorum bir tane daha. Geldi.
Benim tek korktuğum sağdan soldan bir yerden çıkıp Mustang bıraktı.
Aa, Mustang. Mustang gitti.
İlginç. Rol pasladı galiba.
Belki daha önemli bir şey vardı ama siki kırık ben şey... G P S uçmuş bu arada muhtemelen. Hızla mızla.
Nasıl yani? Harbi mi?
G P S yok önde, evet, motorun üzerine monteydi ama uçmuş herhalde. Hız yapınca viraj viraj dönünce. Ee, bunu alman lazım bu arada. Geliyor. Bir daha dönüş yapman lazım. Sol yap tekrar.
Sen süreyi söyle bana.
Süre yok şu an bende.
Oğlum kronometre açtım demedim mi?
Saatten <laughs> bakıyordum da Mustang'i şey yapınca saldım bak tam kaç şu an. Ama yani maksimum iki dakikası kalmıştır. Ki kaybettik şu an galiba.
Aracı yine adama bir tamir ettirip teslim etmemiz lazım bu arada.
Ee, evet.
Bir camlar mamlar patladı.
Şuradan bir yerden bir sağ yapsana tekrar bak. Önümüzde siren var.
İlk defa ben şu kullanıyorum ya.
Güzel ama.
Fena değilmiş.
Çok hoşuma gidiyor. Bu arada araba çok dikkat çekiyor. Bir yere pusalım bence.
Evet. Bir yerde beklemeye devam edelim. Yukarı çıkacağım.
Mekaniğe yakın.
Aslında direkt Sandy Shores'taki mekaniğe gidip işimizi garanti alabiliriz de.
Aa evet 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 çok mantıklı, çok mantıklı, çok mantıklı.
Hem sürede şey olmuş olur.
Evet, işaretledim. Ne gidelim. Bunu hiç kullanmadığım için aklıma öyle gelmedi. <laughs> Mustang sağlasaydı yarrağı yemiştik bu arada büyük ihtimalle.
Ya yok, süre bitince bir şeyler denerdim.
Benzini yetmezdi büyük ihtimalle.
Be süre bitince bir şeyler deneyecektim, aklımda vardı da. Neyse.
Abi ne durumdasın?
Ee,
Ee, kaçtık.
Kaçtık. G P S de e, söküldü araçtan.
G P S de e, söküldü araçtan.
Hız yapınca düştü herhalde.
Hız yapınca düştü herhalde.
tık etti bir şeyler oldu.
Aynen aynen anladım.
Yani ön motora bağlıydı.
Yani ön motora bağlıydı.
Baktım şimdi yok.
Baktım şimdi yok.
Araçta hasar var mı?
Az bir şey.
Az bir şey. Ya, sen de
Sen de Shores'taki
Az bir
Shores'taki mekaniği yaptırmaya gidiyoruz.
mekaniği yaptırmaya gidiyoruz.
Ee, mekanik hangi mekanik abi?
Sen de
Çabuk bana
Sen de Shores.
Shores.
söyle. Abi Sandy Shores'taki mekanik kapılarını, kepenklerini kesinlikle kapatın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
<laughs> Nasıl bu yarım?
Siz anladınız beni, öptüm.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Çıkışta bir sürprizle karşılaşabilirsiniz, bizde öyle oldu. <laughs>
değişik. Bagajı kontrol edelim bu arada. Oraya gittiğimizde.
Evet, durunca bir yerde. Farklı bir ikinci G P S olsaydı şu ana kadar Mustang peşimizdeydi diye düşünüyorum. Ama sen yine de isim verme. Ben bir tane attım bir şey ama yine bu gün dediği gibi ses kaydı mes kaydı olabilir.
Biz bir isim olayını unuttuk ya, ses kaydı olayını o gün dediğine.
<laughs> Ben de dediğimin farkında mısın?
Ses kaydı oluyordu ve isim verme o gidemişti <laughs> ses kaydı var diye.
Evet evet. Neyse yapacak bir şey yok.
Patlatırsa pa- patlarsa patlasın.
Bir acemiliğimize denk geldi.
Aman yavaş lan.
Patlarsak az önce patlıyorduk bu arada.
yüz dolar var mı yanında?
Var var.
Tamam.
Olması var. Tam yüz dolar var.
Bir de elli var. Al yirmi beşini vereyim de kalsın üzerine. Su alırsın. Adama yaz bakayım bir konum iste.
Dur yazacağım, içeri gireyim. Bir saniye, burası sıkıntılı. Bekle bir aracı için ilk önce kontrol edelim. Kapatıyorum ben buradan şeyden. Panelden. Bagaj yokken var da.
Boş gibi ya.
Gel şöyle bir bakayım. Bir şey yok değil mi bagajda?
Yok yok herhalde yok.
Tamam bu dayı bir camlara baksın, gel biz şöyle bir içeri geçelim.
Oh. İçeri mi geçelim?
Aha.
Ha evet.
Araçtan gözümüzü ayırmayalım da.
Nasıl kombin? Ghost Rider.
Güzel güzel.
İyi işmiş lan bu. Ben kullanmadığım sürece gayet karlı.
Ya orada... Aha, dur. Bir saniye adama mesaj atayım ben. Ne diyor, bir şey diyor.
Ne diyorlar?
Market on yedi isimli yerde kasanın orada bir rulo var. Aracı ona sarın, tamamen güvende olduğunuzda.
Market on yedi bakıyorum. Söyleyeceğim hangisi olduğunu. Evet tamam. Bizim hemen yanımızdaki.
Tamam.
Neden boş telsiz?
Değil.
Değil.
Ee, yanlışlıkla yanlışlıkla.
Tamam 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 tamam. Aman oğlum yapmayın oğlum.
Ben, ben bayağı, bayağı basacağım öyle olduğunda. Böyle yapacağım, böyle yapacağım.
Ha tamam tamam.
Tamam daha yapmıyorum.
Kapı açılmadı aslında da kapıyı biz açacağız işte. Orada bir şey olabilir, dur bakalım.
Maske ne güzelmiş.
Ogi dışarı çıktığınızda herhangi bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Hazır olun dedi. Ona göre dikkat et. Moral bitsin de.
Bakayım.
Çıkma çıkma kapıl çıkma. Gel buraya. Heh.
Oğlum.
Çıkma çıkma gel. Amına kodum Cameron dur bir aa, sürpriz varsa sürpriz karşılaşalım ama.
Ya şuraya lan bu kapı. Ya böyle gel, böyle gel. Ha. Sikim cinli kapı.
Hazır mı Muhittin? Tamam bağırdı. Haydi gidelim.
Tamam. Market on yedi hangisi biliyor musun? Buradan çıkacağız. Geri geri çık. Hemen arkamızdaki market değil, ben işaretledim zaten.
Bekle. Bekle.
Hadi gel. İşaretledim market bak.
Güvendeyiz değil mi lan?
Öyle gözüküyor. Bakıyorum etrafıma. Burası da insan yok. Sen git ruloyu al gel, ben arabanın başında bekliyorum. Bunun arkasında. İçeride arkasında mı acaba? Bir kontrol etsen her yerini.
Sen bekle burada, ben toprağa sokmayacağım aracı.
Tamam. Sokma sokma.
Nereye dur nereye yazmış?
Buldun mu?
Bekle.
Peki bu rulo dediği şey ne?
Kasanın arkasındaymış.
Okey.
Ee, abi nasıl söyleyeyim sana? Ee, bizim uzun saçlı çocuk var ya, tanıyorsunuz. O daha iyi biliyor da böyle bir onunla aracı kapladık biz. Böyle rulomsu beyaz bir şeyle kapladık böyle arabayı.
Ha, anladım anladım.
Ee, şey mi? Ee, nereden aldırıyor abi? Bir petrolün önünde, A T M'nin önünde mi?
Sayılır markette.
Ha, ye... Abi arabayı biriniz uzakta park edin, biriniz koşarak gidin. Orada şey, e, yerlere iyi bakın abi.
Çoktan aldık bile.
Tamam. Gel sür.
Geç yana.
İleride bir yerde kaplayalım.
Eğer sahil tarafı olan petrolün orada...
Yok yok.
Tamam.
Sen de bir marketin kasasının orada.
Hmm, tamam.
Bir yerde çek bir soteye.
Tamam tamam dur. Çıkacağım.
Çek bunun arkasına. Toprağa girmeden.
Tamam gel. Kaplayalım.
Getir orada, ucundan getir orada.
Ucundan tut. Şöyle şey olacak şekilde kaplamaya başlayalım.
Buradan başla. Bunu çakmakla ısıtmamız gerekir mi?
Bilmiyorum ki.
Hafif yapışsın diye. Getir şu ön, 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 ön kaputa getir şimdi.
Olur olur yapalım.
Denk getir oradan.
Tamam, getirdim.
Karşı taraf.
Dur bir saniye, ben şöyle bir yapayım bir saniye. Şunu bir yapayım da ilk. Sonra emotlarına gireriz. Ne oldu şimdi?
Böyle.
Kapladık herhalde.
Zaten tam otursun diye değilim. Çakmakla olacak iş değil bu da. En azından bir kısmı yapışsın da sökülmesin giderken falan. Getir. Bana da getir.
Beyaz kaplama geldi. Bunu nasıl yapacağım lan? Ee, Ogi. Kaplamayı, kaplamayı tam ana şeyini yaparken arabanın içinde mi olayım dışında mı olayım?
Dışında.
Tamam. Allah Allah.
Rulonun bir ucundan
Öyle, öyle yapıyoruz, öyle yapıyoruz.
Öyle
Çakmakla ısıtıyorum yapışsın diye.
Böyle biraz uzun sürüyor ama yaparsın böyle dışarıdan.
Ne, ben de çakmakla ısıtayım buradan.
Yok oğlum ben yapıyorum. Sen sadece ser oraya.
tamam, Tutuyorum. Ha tamam.
Sen ser orayı.
Sizce böyle kapının oralardan ya.
Tamam tamam.
Hallediyor galiba ya.
Mükemmel.
Hallediyor mu?
Hallediyorum.
Ben şurayı da ısıtıyorum.
İş, herhalde şey mi olacak?
Bir sıkıntı var mı C J?
İsim verme Tezcan.
Ka kaplama yapmaya çalışıyoruz şu an.
Okay.
Bin binin ha.
Çözemedim mi lan?
Çözüyorum.
Ya böyle bir arabaya bak bakalım şöyle güzel.
Hallediyor ya, hallediyor galiba.
Araba kaplanmıyor. Evet evet kaplanmıyor. Neyse dual kaplama dual'a girelim ya.
Deneyeyim mi sizce?
Kaplama sen şey yapmaya devam et. Rolsel rolsel bir sıkıntı olabilir.
Yardımcı.
Tamam.
İçinden değil, ver daha. Adam binin diyor ya. Isıt, ısıt, burayı da ısıt.
Bir arka tamponu yapsak yeter.
Tamamdır. Isıt, yapıştır.
Bir denememi ister misin? Bir oturtmayı bir.
Bak bakayım.
Dur bakayım. Şey.
Ee, adam konum attı, arabayı kafenin önüne bırakıp diğer arabayı alın.
Tamam hadi. Bu, tamam bu, bu kadar ya. Hadi gel.
Tamam, arabayı hallettik. Tamamdır, arabayı hallettik. Hallediyoruz dedim.
Hadi. Kafe neredeymiş? Çarpma bu arada arabayı sakın.
Çarpma.
Şu an tertemiz.
Şu çanta versene bana arkadan.
Tabii yıkatsak dur.
Gerek yok ki katmaya ya. Kirleniyor zaten gidene kadar.
Ne durumdasınız?
Sıkıntı yok ya, bitti sayılır.
Aracı kapladık. Ee, şimdi adamın dediği konuma geçiyoruz.
Ee, geçerken bu neresi tam olarak? Bir tarif etmeye çalış bana.
Ee, sahil tarafında bir kafenin önü.
Ha tamam. Evet, bu koy tut yani. Ha gerisi sen de artık C J. Hadi geçmiş olsun.
Neon'u kapatayım mı la? Neon açık hala bunun.
Oğlum yok, böyle aldık, böyle aldık arabayı.
Neyse böyle.
Şekilli dursun. Hayırdır hanım, kimden çekincemiz?
Onu nasıl aldıysak böyle verelim işte, arabayı böyle aldık.
Tamam tamam.
Neon açıktı zaten. Burayı kapatırdık, pembe pembe olur der bu ne amına.
Tamam tamam. Arabayı modifiye edince kaplayamamışız herhalde. Ha. Neyse abi, ro Duos rolüne girdik, sıkıntı yok. Rolsel olarak kapladık.
Araba da güzelmiş ama ha. Fena değil. Keyifli ses falan çok güzel, motor ses.
Nasıl dikkatli sürüyor ya? İşe bak.
İş yapıyoruz oğlum. Kendi aracımız değil. Ve biraz daha polis aracı zannettim. Biraz daha sağdan sağdan. Rol pası çok güzeldi abi ya. Daha rolümüz bitmedi ya. Da çok güzeldi gerçekten. Teşekkür ederiz emeği geçen herkese. Çok beğendim. <clears throat> Grep'cim teşekkür ederiz.
Dikkatle şehir içinde.
Atakan abim. Polisler de rol pasladı, fulunlar falan. Ya H S O'dan belki kaçardım da, belki kaçabilirdim de yani. Ee, neydi onun ismi? Kaçamaya da bilirdim, öyle düşünün. Biraz daha ileride gideyim. Daha rol bitmedi bakalım.
Var gece olması iyi oldu ya. Buraya bırak.
Park edeyim dur. İmi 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 imi.
Öbürünü al dedi. Bilmiyorum canım.
Dur bakayım ne demiş, mesajını kontrol edeyim.
O arabayı bırakın öbürünü alın dedi işte.
Arabayı kapının önüne bırakıp diğer arabayı alalım. Tamam, şu şekilde bırakacağız.
Tamam hadi.
Gel.
Bu ne lan? Mor lan bu. Mavi mi?
Torpidoda oy, torpidoyu aç bakayım. Açtım. Dur.
Ne var?
Güzel bir para var, sayarız dur.
Bagajına da bakalım. Belli olmaz.
Ee, Ogi. Oğlum. Ogi, e, şimdi adam dediği arabayı teslim aldık biz. Adama ekstra olarak söylemem gereken bir şey var mı? Şöyle şöyle de dediğin.
Ee, nasıl bir anlat bakayım.